Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to
Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Bugün yine ortak bir video ile karşınızdayım. Güzellik Evi ve Yerimde Olsan ile ortak hazırladık. Ben sarışınlar için makyaj yaptım. Yerimde Olsan kumrallar için makyaj yaptı. Güzellik Evi de esmerler için makyaj yaptı. Onların videolarının linklerini şuralarda veriyorum ve aşağıdaki kutucuğa da yazıyorum. Mutlaka onların da videolarını izleyin. Ben sarışınlara uygun olacağını düşündüğüm açık renkli bir makyaj tercih ettim. Günlük kullanıma uygun, yaza uygun bir makyaj. Umarım bu makyajı beğeneceksiniz diyorum ve hemen nasıl yaptığıma geçiyorum. Şimdi fondötenimi uygulayacağım. Bunun için Rimmel'ın Wake Me Up fondötenini kullanıyorum. Bunu ıslak bir makyaj süngeri yardımıyla cildime yedireceğim güzelce. Bunun için de Real Techniques'in Mucize Makyaj Süngerini kullanacağım. Fondötenimi güzelce cildime yedirdikten sonra Rimmel'ın Wake Me Up kapatıcısıyla göz altlarımı bir güzel aydınlatacağım. Şimdi Maybelline'in Affinitone pudrasıyla cilt makyajımı sabitliyorum. Cildime çok az bir kontürleme işlemi uygulayacağım. Bunun için Solait'in Maxi Bronzer'ını ve Dirty Works'un şu açılı fırçasını kullanacağım. Çok çok hafifçe, azıcık derinlik verecek kadar sadece renklendiriyorum. Biraz alnımın kenarlarına, biraz da çenemin altına sürüyorum. Sonra Avon'un Face Pearls allığını, top allığını alıyorum. Yanaklarımın üzerine biraz aydınlatıyorum. Bu çok aydınlatıcı özellikle bir allık aslında. Allık bile değil yani, aydınlatıcı bile diyebiliriz. Şöyle yüzümün T bölgesine de çok az sürüyorum. Fırçamın ucunda kalanları. Cilt makyajımı bitirdim. Şimdi göz makyajıma geçeceğim. Göz makyajıma başlamadan önce Put a Lid On It bazıyla The Balm'ın göz kapaklarımda yapışkan bir yüzey yaratacağım.
Alt kirpik dibime de sürüyorum. Yaz aylarına uygun günlük kullanılabilecek bir makyaj yapacağım bugün sarışınlar için. Sarışınların açık renkleri özellikle çok iyi kaldırdığını düşünüyorum. Ten de beyaz olduğu için açık renkler ciltte patlamadan çok doğal bir görünüm yakalanabiliyor. O yüzden bugün açık renkler, çok hafif de pastel tonlar seçtim. The Balm'ın Meet Matte Far paletiyle başlıyorum. Şu Matte Chunk rengiyle çok tatlı böyle hafif uçuk bir pembe görüyorsunuz. Bütün göz kapağımı güzelce renklendireceğim. Kaş kemiğime doğru da çıkıyorum. Gördüğünüz gibi gözlerimde belli belirsiz bir pembelik, biraz da aydınlık oldu. Şimdi geçiş sağlayacağım göz kapaklarıma. Bu çok yumuşak bir renk. Neredeyse belli belirsiz görünecek. Bunun için geniş uçlu bir karıştırma fırçası kullanıyorum. Şöyle göz kapağımın hemen üzerinde çok hafif bir gölge yaratacağım. Şöyle üçgen oluşturacak şekilde aşağıya da çekiyorum. Evet, aslında bu bir günlük makyaj ama bunu bu kadar sade bırakma niyetinde değilim. Birazcık böyle parlaklık, aydınlık da katmak istiyorum. Dediğim gibi çok açık parlak renkleri bile sarışınlar çok doğal bir şekilde taşıyabiliyor. Beyaz tenliler aslında genel anlamda çok doğal bir şekilde taşıyabiliyor. O yüzden ben de biraz bundan faydalanacağım açıkçası. Bunun için The Balm'ın Nude Tude Far paletindeki şu Standoffish rengini kullanacağım. Bu rengin gerçekten hastasıyım. Çok güzel, hafif pembemsi, çok aydınlık, çok pigmentli bir renk. Çok beğeniyorum yani. Şimdi onu şöyle minik uçlu bir fırça yardımıyla gözlerimin iç kısmına, göz pınarımın yakınlarına uygulayacağım. Biraz alt kirpik hizasının da ortasına kadar sürüyorum. Sonra göz kapağımın ortasına doğru da hafifçe bu farı yayacağım. Gördüğünüz gibi gözlerimin iç bölgelerine, biraz göz kapağının üstüne, biraz da alt kirpik hizasına uyguladım. Böylece iç bölgede aydınlık bir görüntü yaratmaya çalıştım. Şimdi alt kirpik hizasının dış kısımlarını birazcık belirginleştirmek istiyorum. Bunun için Meet Matte Far paletindeki şu solgun griyi kullanacağım. Bunu ince uçlu bir fırça yardımıyla alt kirpik hizamın dış bölgesine uygulayacağım. Güzelce iki rengi birbirine karıştırıyorum.
Ben aslında siyah eyeliner'a bayılırım. Yani çok severek kullanıyorum ve biraz sert görünüyor açık renk gözlerde ama ben onu pek önemsemiyorum. Fakat çok fazla beyaz tenli ve açık renk gözlü insandan duyduğum bir şey. Siyah eyeliner kullanamıyorum. Bende rengi çok keskin duruyor. Çok göze batıyor gibi hissediyorum. Evet doğru, aslında siyah eyeliner renkli gözlü ve özellikle beyaz tende çok daha çarpıcı, sert bir görünüm yaratabiliyor. O yüzden ben bugünkü makyajımda daha doğal bir görünüme gitmek için kahverengi eyeliner uygulayacağım. Açıkçası günlük makyaj için gerçekten iyi bir seçenek kahverengi eyeliner. Zaten benim uygulayacağım kahverengi de oldukça koyu, acı kahve diyebileceğim bir renk. Siyahtan güç bela ayırt edilebilir gerçekten. Ama tabii ki göze uygulandığında etkisi farklı oluyor. Bunun için Gosh'un Intense Eyeliner penini kullanıyorum. sıfır üç Brown'muş rengi. Şimdi sıra rimelde. Aslında rimel olarak yine kahverengi bir rimel tercih edebilirsiniz ama ben bu sefer siyah kullanacağım. Sadece tek bir kat süreceğim çünkü doğal bir görünüm elde etmek istiyorum makyajda. Göz makyajımı bitirdim. Şimdi sıra kaşlarımda. Kaşlarım için Essence'ın sıfır dört Blonde kaş kalemini kullanacağım. Dudaklarda hafif pembemsi ama nude'a çalan bir ruj kullanacağım. Bunun için Golden Rose'un on numarasını seçtim. Aslında pembemsi demek de yanlış olur sanırım. Çünkü biraz mercan gibi. Mercanın çok çok açık bir tonu gibi. Değişik güzel bir renk. Evet, makyajımın bitmiş hali böyle açık tonlarda çok hafif biraz pembelerle canlandırılmış günlük yaza uygun bir makyaj olsun istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. YouTube kanalımı, Instagram hesabımı, Facebook sayfamı takip etmeyi sakın sakın unutmayın. Videonun başında da söylediğim gibi bunu Güzellik Evi ve Yerimde Olsan ile birlikte çektik. Tekrar linklerini şuralara koyuyorum. Güzellik Evi esmerler için, Yerimde Olsan da kumrallar için günlük bir makyaj yaptı. Eminim onların makyajları da çok çok güzel oldu. Linklerini aşağıya da bırakıyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.